Herkese iyi günler arkadaşlar. İki cambaz şu an damda uçurtma uçuruyor ve uçurtmanın yasaklandığını bildiği halde. Daha yeni bir arkadaş video yolladı bana. Bizim damı çekmiş. Şimdi bakmaya gidiyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Niye uçurtma uçuruyorsun?
Ya cezadır diyor.
Ceza değil mi?
Yok da yok yok uçurayım. Uçurma.
Niye uçuracaksın?
Canım sıkılıyor.
Bak kardeşim. Uçurma. Bekle. <coughs> Bir <coughs> şey açıklayacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ADANA'DA uçurtma yasağı çıktı. Onu sar. Sar hele bir önce. Uçurtma yasağı çıktı bildiğiniz üzere. Bu yüzden ADANA'da uçurtma kimse uçuramayacak.
Niye çıktı ama? Kadar değil.
<laughs> Uçuramayacak diyecektim tam tamına.
Ama bakın bakın mahalle adam ya. Bizim mahalledekiler hepsi polis geldi mi bile uçuruyorlar.
Uçuruyorlar da şimdi kardeşim cihaza bağlı insanlar, yaşayan insanlar var ve bu uçurtmalar tele takıldığı zaman ne oluyor? Elektrikler kesiliyor ve cihaza bağlı olan insanlar sıkıntı yaşadığından dolayı uçurtmayı yasakladılar. Bilgin olsun, sana tekrar söylüyorum. Uçurtma artık uçurmayı, tamam mı? Bu videomuz da artık uçurtma serisinin son serisiydi zaten. Artık çekmeyeceğiz.
Bir tane gitti.
Mecbur olarak biz ne yapıyorduk?
Uçayım
Biz sürekli video yayınlıyorduk uçurtmayla ilgili falan. Ama artık paylaşamayacağız. Çünkü biz video çektiğimiz için daha erken ceza yeriz. Ve kötü örnek olmuş oluruz. Yapacak bir şey yok. O videoları da silmeyeceğim tabi. O kadar video attık. Şimdi yasak geldi diyor, videoyu kaldırmayacağım. Belki başka yerlerde yasak yoktur. Tek ADANA'da vardır. Ama ADANA'dakiler de hiç dinlemiyor. Bu şekilde etrafı size göstereyim. Kamerada ne kadar net, ne kadar şey gözüküyor belli olmaz. Ha şuradakiler tıraşa girdiler.
Hadi.
Tıraş videosunu çekek mi lan?
Gir gir gir. Hadi girin lan şu mavi ayak.
Girerlerse onları çekeyim lan. Bari biz uçuramıyor. Onlar uçursun, biz çekek videoya. Bu şekilde.
Daha yeni buradan geliyordum.
Etrafımız gene uçurtma dolu.
Daha yenisi gelmeden önce. Ha, bir tane arka.
Bana kim videonuzu yolladı biliyor musun peki?
Ki Ömer.
Ömer.
Nereden bildi?
Nereden bildin?
Çünkü ben burada tıraşa giriyordum bununla. Koparttım baktım ya çocuk aldı gitti. Şuradaydı koptu oraya gitti. Baktım gitti oldu. Sen bekle sana pas atacağım ben. Ay boşan dedim ki söyle.
Vallahi baban da beni yolladı yukarı. Dedi ki Muhammed'u da başla indir.
Niye?
Kardeşim cezası var ya, hem çok mu paran var senin?
Var.
Hani paran?
5 milyonum var.
5 milyon ne kadar cezası biliyor musun?
3 milyar 200.
3 milyar 200. Dile kolay. Senin baban da çalışsa gene ödeyemez. Ve yasalara uymamız lazım. Lazım yoksa cezamızı yiyeceğiz. O yüzden efendi efendi oturalım yerimizde. Uçurtma videomuzu bırakalım artık, gene eskisi gibi kuş videolarımızı, <laughs> güvercin videolarımızı çekeriz.
Bu ajanlara bakalım.
Her türlü yayınlarız. Başka başka bak başka başka içerikler üretiriz.
Aha girdiler. Aa girdi girdi bak gidiyor.
Ha.
Girdiler. Girdiler mi? Yok lan, girmemiş ki.
Aa bak maviye ne oldu?
Bak. Girdiler girdiler.
Aa kırmızı gitti.
Adana'dakiler uçurtma yasağına uyacak gibi görünmüyor zaten. Şu an hava durgun diye az uçurtma var havada ama bu...
Daha yeni görecektiniz. Mahallenin hepsi. Ömer abi bile uçurmuştu.
Oğlum.
He.
Vallahi bilmiyorum kardeş ama biz uyalım. Çünkü biz video çekiyoruz. Bu şekilde daha çok ceza yiyebiliriz. O yüzden ne yapalım? Efendi efendi oturalım. Şimdi o kadar kardeşimiz de bak, o kadar kardeşimiz de tam videolardan geldi, uçurtma serisini beğendi etti ama dediğim gibi bu sıkıntıdan dolayı biz uçurtmayı zor uçururuz artık. Vallahi yoksa yani uçurtma videolarını sürekli paylaşırdık, ederdik. Bak kardeşlerimiz kuş güvercin uçuruyor.
Güzel.
Zaten Adanalıların bir merakı güvercindir.
Sevindim.
Bir merakı güvercindir, bir de uçurtmadır.
Gel.
Uçurtmayı da ellerinden aldılar. Adamlar artık ne yapacak bilmiyorum. Hayırlısı olsun. Evde zaten sıkıntıya gireceğiz.
Kuşçular zaten sıkıntıya girmezler. Her zaman biliyorum.
Tamam, kuşlar sıkıntıya girmez.
Kurtulduk. Kasmaklardan kurtulduk.
Kasmaklardan kurtulduk. Dün kendin uçurtma uçuruyorsun.
Canım sıkılıyordu.
Ben hepsini vermemiş miydim?
He.
E bunu nereden getirdin sen? Bunu ben yapmışım.
Yok abi.
Ya nereden yakalamışsın? Bunu ben yaptım.
Ya tam yaptın. Senin
Bakın hele. Bunun salçası nerede?
havada bayrak olarak durur.
Uçurma onu da bir kardeşimize hediye et. Ya da kır gitsin. Yapacak bir şey yok çünkü kardeş, uçuramayacağız. Kamerayı kapattıktan sonra uçurak mı ne? <laughs> Kamerayı kapattıktan sonra gidelim, bir de videoyu kapattıktan sonra hemen geçelim. Mahmut uçurak. Dilim lal oldu lan. Bir kere gül hele. Tipe bak ya. Ramazan Bey, sen bugün oruçlu musun?
Yok.
Oruçlu değilsin. Niye oruç tutmadın?
Güney'in oruç tuttum, bugün tutamadım.
Niye? Sen de TikTok'tan ne yapamadın?
Soğuramadım ki ne? Zor.
Sahur?
He.
Sahur yapamadın.
Şaplağını yedi.
Sahur yapamadın diye mi oruç tutmadın?
Abisinden şaplağını yedi.
He.
Oturdu. Bir tane şaplak vurdu. Daha yakmadı.
Bak bunlar kimin kuşları?
Erdem abi.
Gidek milletin kuşuna mı uğraşacak, ne yapak ya? Nasıl olacak? Gün nasıl geçecek? Bir uçurtma hevesimiz vardı, o da gitti, elimizden aldılar. Uçurtma, acaba uçurtma yasağı kalkacak mı? Ya da kalkar mı?
Kalkar.
Sanmıyorum kalksın çünkü cidden de hasta insan çok. O yüzden hep bu teller yüzünden, bak bu teller bizim mahallelerde bir de çok teller var ya. Bir de Adana'da uçuran uçurtma hiçbir yerde uçmuyor. En çok Adana'da uçtuğundan dolayı yasağı Adana'ya getirdi herhalde. İnternette de açarsanız videosunu izlerseniz.
Ama şarkı şeyler uçuruyor.
Tamam, Şakirpaşa Adana diyorum. Adana Şakirpaşa her taraf geçerlidir. Bak ne diyeceğimi gene unuttum ha. Sen sağ ol. Vay be.
Basmakla gitti ya.
Çok üzgün bir insan.
Ne bir insansın?
Asmaklılarımızı elimizden aldılar. Ben ne diyeyim?
Tamam öyle demiş de sen gene uçuyorsun ama Mahmut.
Bir şey olmaz ya. Ne olacak?
Nasıl olacak?
Ne olacak? Uçurmuyordum ki.
Ne yapıyordun?
Oradaydı. Kuşlar açtım diye ben kapattım.
Ben birleştirme yapmayı bilsem o videoyu araya sıkıştırırım, tamam mı?
Anahtarla.
O videoyu araya sıkıştırırım. Orada da gözükür bakın uçuruyor mu uçurmuyor muydun?
Vay Ömer abi bizi de fasatladı. <laughs> İşin düşecek.
Ya. Ya işte böyle. Ama kardeşim cidden mesela tamam polis gelse dam dam bakacak değil hani mesela aa bu damda kasmaklı uçuyor falan gibisinden. Nerede uçtuğunu bilemez bulamaz da ama gene de uçurmasan daha iyi olur. Öyle bir yasak varsa yasağa uyak ya kardeş valla.
Hayır ya. Hadi gidelim.
Videoyu kapatayım da uçurak. <laughs> Keltoş babana koştu. Hadi aşağı inecek misiniz?
Ay yok inmeyeceğiz.
Kuşları yemlediniz mi?
Evet.
Erdem abinin şu kuşlarını izlemeden gitme.
Arkadaşlar bu arada bir tane kardeşimiz yazmıştı. Demir dolapların fiyatı ne kadar diye. Bu tür demir dolap gömmeli bunlar zaten koruması var. Mesela burada gömme var. Altta gömme var. Ondan sonra içten gömmeli. Bu şekilde göstereyim. İçten gömmeli. Böyle 3-4 tane daha kilitli yeri var. Bunların fiyatı 700-800. Böyle kuşçuluğu bırakan arkadaşları bulursanız misal o da Facebook sitelerinde var kuşçular şeyi. Orada uyguna belki bulabilirsiniz. 300'e de bulabilirsiniz. 200'e de bulabilirsiniz. Bunu biz bu dolabı, bu barakayı bu dolabı diyorum çıkar. Bu dolabı biz nereden baksanız 7 senedir bu dolap bizde. Bunu o zamanın şeyle 700'e mi ne bir şey almıştık. Bu da gömmeli, içten gömmeli. Burada da bu şekilde şeyleri var zaten. Hırsızlara yol gösteriyorum.
Adamların kuşları yere batıyor, yere yere.
Bak kardeşim. Ama içten gömmeli olduğu için içimiz rahat. Bunda da zaten Salih abim çilingir gibi her tarafını anahtar doldurmuş. Böyle aşağıda zaten iki tane daha kümesimiz var. Orada da birini çitletme yeri yapmışız.
Orada da batarlar var.
Şu aşağıdakiler misal burada çitletme yeri yapmışız. Burada da şeyler var. Hasta olan kuşlar. Ama şey çeker misin Kasım abi? Burada da hastalıklı kuşlarımızı içine katıyoruz. İyileşene kadar orada kalıyor. Ondan sonra iyileştikten sonra gene yukarımıza çıkartıyoruz. Barakanın içine katıyoruz. Barakada da kendine geldikten sonra kuşların arasında açıyoruz. Çandırlarla, çandır kuşlarımızla Adana kuşlarımızı bir arada açmıyoruz. İlk önce çandırları yemliyoruz. Ondan sonra Adana kuşlarımızı yemliyoruz. O şekilde şey yapıyoruz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ben Adana Seyhan Gülbahçesi mahallesinde oturuyorum. Bu şekilde artık uçurtma videoları da geleceğini sanmıyorum ama kısmet gene belli olmaz. Bu şekilde damımızın etrafını da çekin bari.
Arkadaşlar gelin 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 gelin. Erdem abiye gelin bakayım. Kuşlar ne yapıyor? Ya.
Erdem abinin damını da çekek bari buradan gözüküyorsun.
Bakın bakın çak çak çekiyor kuşlar.
Matkap çekiyor lan.
Bak bak. Kuşa ne yapıyor?
He, kuşla mı parla çekiyor?
Yok, bu makamı var. Kuşa bir şey yapıyorum.
Kuşa bir şey yapmıyor.
Kuşun ayağını tutmuş. Böyle yapıyor.
Fırıntılık yapıyor.
Yok şey yapıyor, o kuşun kanadını açmaya çalışıyor.
Aynen.
Kuşun kanadını açmaya çalıştığı için öyle oluyor. Kardeşim.
Onun kuşun kanadı herhalde o Şami'nin kanadı batarken kırıldı ya.
He.
Böyle böyle böyle.
Tamam siz de videoyu kapatayım. Sen ne zaman konuşsam ben videoyu kapatamıyorum ya.
Ya kapatmayın kapatmayın.
Kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Böyle gökyüzünde çıkayım. Farklı bir şey olsun.